Bu videoda sana Gönenç Akademi'de bulunan her şeyden bahsedeceğim. Ve bu videodan sonra aslında aklında herhangi bir soru işareti kalmayacak. O yüzden hızlıca geçelim. Öncelikle Gönenç Akademi, Türkiye'deki bir numaralı maskülen kişisel gelişim topluluğu. Ücretli bir topluluk ama aynı zamanda içerisinde çok değerli kurslar barındırıyor ve çok değerli, nitelikli öğrenciler barındırıyor. Şimdi ilk önce Gönenç Akademi'de eğer Skool'a gelip kayıt olursan ilk önce topluluk kısmından başlayacağız. Topluluk kısmında ben sana zaten eğer Skool'un nasıl kullanılacağını bilmiyorsan tek tek nasıl kullanılacağını anlattığım bir gönderi var. Bunu tek okuyabilirsin ve yukarıdaki tüm sekmeler hakkında sana bilgi verecektir. Tek tek hepsini inceleyebilirsin. Zaten kısa bir şekilde yazdım. Anlayabileceğin bir şekilde. Daha sonrasında biraz aşağıya kaydırdığın zaman diğer üyelerimizin paylaştığı gönderileri görebiliyorsun. Mesela Efe daha yeni aramıza katıldı ve benim hikayem başlığı adı altında fiziğini paylaşmış ve kendisini tanıtmış. Altında da diğer insanlar az çok ona soru sormuşlar, hoş geldin demişler. Güzel bir karşılama olmuş. Mesela bir sonraki gün, hatta 2 gün önce paylaşmış. 2 gün sonra 8 Temmuz gününden bahsetmiş. Bir önceki postunda ona tavsiye vermiştim. Yemeğin yanında soğan yemesi için, çünkü testosteron seviyelerini artırıyor. O da direkt bunu uygulamaya koymuş. Yemeğin yanında bir tane soğan da kesmiş. Gününden bahsetmiş, nasıl geçtiğinden ve diğerlerinin de gününü sormuş. Hatta burada da Asım söylemiş, soğan menüye eklenmiş diye. <laughs> Afiyet olsun Efe. Onun dışında genelde topluluk kısmında herhangi bir şekilde düşüncesini paylaşan ya da bana soru sormuş mesela Yavuz direkt. Furkan'a soru başlığı adı altında. Bununla alakalı bir video çekeceğim. Bir soru sormuş. Ya da Efe kendi fikrinden bahsetmiş ya da aynı zamanda Enes, Bedirhan, Asım gibi soru soranlar ya da aynı zamanda bir sorunu varsa herhangi bir şekilde cevap bulmayı bekleyen insanlar da var. Yani burada kendi probleminden bahsedebilirsin. İlişki hakkında, kitap hakkında, spor hakkında düşüncelerini belirtebilir. Herhangi bir konu hakkında sıkıntın varsa tavsiye alabilirsin. Kendi hikayenden bahsedebilirsin ya da bana spesifik olarak bir soru sorabilir ve aynı zamanda bu YouTube kanalında cevaplamamı sağlayabilirsin. Çünkü birkaç gün sonra, özellikle az önce de söylemiştim, Yavuz'un sorusunu cevaplayacağım. Furkan'ın soru etiketiyle paylaşmış çünkü. Bana da soru sorup bu kanalda detaylı bir şekilde cevaplamamı istediğin sorular varsa paylaşabilirsin. Topluluk kısmı biraz daha böyle işliyor. İnsanların kendi hikayelerinden bahsettiği, hem soru sorduğu hem cevap aldığı güzel bir kardeşlik ortamı yaratıyor diyebiliriz. Classroom'a geldiğin zaman, yani sınıf sekmesi, burada benim sana sunduğum uzun uzun her konuda detaylı şekilde anlattığım kurslar var. Mesela Gönenç Düşünce Sistemi'ne geldiğin zaman Gönenç Düşünce Sistemi'nin 4 adet katmanından bahsediyorum ve bunları tek tek uzun uzun açıklıyorum. Normalde YouTube'da olacak olsa tek bir video halinde yüklenecek şeyleri ben bir kurs adı altında yüklüyorum buraya. Hepsini tek bir çatı altında topluyorum. Burada mesela sırf derin çalışma rehberinde tutkunu nasıl bulabileceğinle alakalı 27 dakikalık bir video var. Ve detaylı bir şekilde tek tek otistik gibi gittim, araştırdım, kendi hayatımda denediğim şeyleri oturdum, not aldım ve detaylı bir şekilde burada sana aktarıyorum. Ya da mesela Titan Vücut kursuna girdiğin zaman Burada sana sıfırdan yağ oranı nasıl bulabileceğinden, ölçüm tartı nasıl yapacağından, kalori sayımı, protein miktarı, yapabileceğin tüm hareketler ve onların nasıl yapılacağı. Mesela burada alt vücut konusunda kas gruplarının bile nasıl çalıştığını, hangi hareketle çalıştığını tek tek anlattım. Ya da aynı zamanda evde spor yapmaya ya da antrenman konusunda nasıl bazı küçük detayları anlattığımı burada gösterdim zaten nasıl yapılabileceğini. Ve aynı zamanda bonus bilgiler kısmı da var. Buraya da aynı zamanda Gönenç Akademi'de bulunan öğrencilerin sorduğu, aklına takılan bazı soruları tek tek yükleyeceğim. Yaklaşık 15-20 video planlıyorum şimdiden. Şu anda bile yaklaşık 3 saatin üstünde bir kurs oldu. Ancak ileride 4,5-5 saati zorlayacağını düşünüyorum. Onun dışında burada profesyonel konuşma rehberi ve porno bağımlılığı rehberi de var. Bunlar da oldukça detaylı. Yine kurslar. Mesela konuşmanı güçlendir kısmı. Burada en çok beğendiğim bölümdü benim. 31 dakika boyunca bir insanın konuşmasını nasıl güçlendirebileceğini anlatmışım. Ya da porno bağımlılığı kursunda çözüm kısmıydı sanırım. Evet. 49 dakika boyunca sadece porno bağımlılığına çözüm anlatmışım. Burada da aynı zamanda ileride eklenecek olan tüm kursları da görebilirsin. Mesela uzman sağlık protokolü 1 Ağustos tarihinde yüklenecekmiş. Şu anda tarih 8 Temmuz. Yani 22-23 gün sonra uzman sağlık protokolü aynı zamanda Gönenç Akademi'de olacak ve o da uyku, akıl sağlığı ve testosteron üzerine olacakmış. Onun dışında calendar kısmına girdiğimiz zaman, yani takvim, burada her pazar saat 1'de online bir şekilde soru cevap canlı yayını yapıyorum. Buradaki linke tıklayarak, şuradaki Google Meet linkine tıklayarak direkt olarak canlı yayına katılabiliyorsun. Her saat 1'de, hatta 12.58 geçe gibi açıyorum daha çok canlı yayını. Gelip arkadaşlar katılıyor, bana sorularını soruyorlar. Hem muhabbet eşliğinde hem de onların sorularının cevaplandığı bir yayın oluyor. O yüzden genelde hafta içinde akıllarına gelen soruları gelip bana hafta sonu sorabiliyorlar. Onun dışında Map kısmına geldiğimiz zaman bence Skool'un en güzel özelliği burası. Map kısmında diyelim ki sen İzmir'de oturuyorsun. İzmir'e tıklıyorsun. Dedin ki ben İzmir'deyim, şu anda birisiyle tanışmak istiyorum. Şuradaki konum benim konumum bu arada. Bilerek konumunu da değiştirebiliyorsun bilinçli olarak. Buraya tıkladığın zaman ikinci hesabımın konumu gözüküyor. Tam olarak İzmir'in üstünü işaretledim. Ama diyelim ki ben arkadaş edinmek istiyorum. Ben de İzmir'deyim. Rastgele birine tıkladım. Mesela Asım Emre çıktı. Ben direkt Asım'a chat'e tıklayarak soruları sorabilirim. İşte Asım selam, ben İzmir'deyim, sen de İzmir'desin, gel bir ara buluşalım mı? Ya da biraz daha şöyle yukarıya doğru çıkayım. İzmir'de gördüğün gibi ya da İzmir çevresinde toplam 8 kişi var. Ya da yukarıya çıktığım zaman şöyle İstanbul'da, şurası biraz daha Kocaeli'ye denk geliyor. Toplam İstanbul'da 12 kişi var. Atıyorum. Buraya tıkladım. Buğra abi dedi ki, hemen yazdı. Kime yazmış? Emine. Emin kanka gel, ben buradayım buradayım. İşte yanına da aynı zamanda kimi al? Yakup abi al. Yakup, Buğra, Emin üçümüz buluşalım. Bu tarz şeyler yapılabiliyor. Tabii ki burada kendi konumunu göstermek zorunda değilsin. Aynı zamanda %100 olarak da aynı konumun gözükmüyor. Yani mesela benim Eskişehir'de konumum böyle gözüküyor ama ben burada oturmuyorum. Çünkü burada zaten hiçbir şey yok. Şehir burada. Konumlar 16 kilometre farkla gözüküyor. Yani aslında tam olarak evini bulmuyorlar. Merak etme.
Sadece hangi şehirde olduğunu göstermek için daha çok bir uygulama bu. Ama aynı zamanda ayarlardan gidip de bunu kapatabiliyorsun. Yani illa insanlara hangi şehirde yaşadığını göstermek zorunda değilsin. Leaderboards kısmındaysa hemen şöyle geçeyim. Haftalık, 30 günlük ve tüm zamanlar olarak puan toplayabiliyorsun. Puanları da kurslarda bölüm izledikçe ya da toplulukta yazı yazdıkça, soru sordukça kazanabiliyorsun. Birer puan kazandırıyor bu sana. Burada da Leaderboard'da 30 günde her ayın birinde birinci olan kişiyle 45 dakikalık birebir bir görüşme yapıyorum. Önceden 45 dakikalık bir görüşmeyi 900 lira civarına yapıyordum. Ancak şu anda her ayın birinde burada birinci olan, yani sadece Gönenç Akademi'de fazla katılım gösteren birisiyle gerçekleştiriyorum. Çünkü bu hem bana bu kişinin kişisel gelişimle gerçekten de çok ilgilendiğini gösteriyor. Hem de muhtemelen birçok kişiye cevap veriyorsa ve topluluktan herhangi bir şekilde ceza almadıysa, yani küfürlü konuşmuyorsa, hakaret etmiyorsa demek ki muhtemelen insanlara güzel tavsiye de veriyordur. Ve muhtemelen tavsiye almaya da açıktır. O yüzden her ayın birinde birebir görüşmede yapıyorum bu kişiyle. Artık belki de Bahadır 10 defa birinci olacak. 10 defa Bahadır'la görüşme yapacağız. Belki de Efe gidecek bu sefer birinci olacak. Onunla yapacağız. Bu ayın kazananı Asım'dı. Asım'la da yarın saat 3'te olması gerekiyor. Öyle konuşmuştuk. Birebir görüşmeyi yapacağız. Gönenç Akademi'nin vaat ettikleri bu kadar. Sadece bir öğle yemeği fiyatına gelip de buradan mükemmel, bak gerçekten mükemmel diyeceğim. Çünkü kişisel gelişimde ben bu kadar detaylı kursların hazırlandığını hiçbir yerde görmedim. Yani YouTube'da videolar var ama YouTube'da hazırlanan videolar ne kadar gerçekçi, ne kadar uygulanabilir? Bunlar biraz tartışılır. Ancak burada benim anlattığım her şey. Yani oturup da ben bilimsel makale okumuyorum sadece. Diyorum ki bak ben bunları böyle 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 yaptım ve bunun sonucunda sonuçları bu oldu. Mutlak sorumluluk hakkında mesela 19 dakika boyunca konuşmuşum. Normalde YouTube'da bir videosunu çekecek olsam belki 4-5 dakikalık videodur. Ancak ben en temelden en ileri seviyeye kadar her bölümde bunları anlattım. Teker teker. Mesela ego hakkında 20 dakika konuşmuşum. Ya da bunu geçiyorum. Profesyonel konuşma rehberine geldim. Burada konuşmanı nasıl güçlendireceğin hakkında 31 dakikalık bir bölüm vardı. Evet. Ama aynı zamanda bir topluluğa nasıl konuşursun? Bunun hakkında da 16 dakika sadece topluluğa konuşma hakkında video çekmişim. Yani inanılmaz detaylı ve burada da fark ettiysen kendim yaklaşık 200 kişinin önünde bir topluluk konuşması yapmak durumunda kalmıştım. O yüzden bunun videosu da vardı ve en başa mesela onu koydum. Burada topluluğa yaptığım bir konuşma var ve 2 dakika boyunca bu konuşmayı yapmışım. Onu videonun başına koydum. Ki insanlara ben burada sadece kolpa sıkmıyorum. Zamanında bunları gerçekleştirdim de diyebilmek için. İnanılmaz detaylı kurslar var. Normalde zaten Udemy'ye gitsen ya da başka bir influencer'ın kursunu almak istesen sana sadece bu topluluğun fiyatına bir tane kurs veriyor olacak ama ben sana sadece şunu söylüyorum. Gel buraya katıl, aylık üyelik al. Sadece 5 tane kursun açılsın ve aynı zamanda eğer devam etmek istersen ileride farklı konularda kurslar da ekleyeceğim. Tüm kurslar bu kadar değil. İleride farklı kurslar da gelecek. Atıyorum aklıma 3 tane fikir gelir. Topluluğa sorarım. Hangisini en çok istiyorsunuz diye, hangisine en çok talep var diye. Bir sonraki ayda o gelir. Yani aslında toplamda burada 11 tane kurs olmayacak. Çok daha fazlası gelecek. Sadece bunlar aklımda bulunan, geleceği kesinleşmiş kurslar olduğu için burada bulunuyorlar.
Onun dışında ben sana diyorum ki sadece bir öğle yemeği fiyatına, yani dışarıda alacağın bir kurs fiyatına gel buraya, aynı zamanda seninle benzer düşünce yapısına sahip, gelişime aç, her konudan insanların bulunduğu, her konuda kendisini geliştirmiş insanların bulunduğu bir topluluğa katıl. Mesela dövüşle alakalı bir soru soracaksan Efe burada biçilmiş kaftan. İleride MMA sporuyla uğraşma gibi bir planı da var. Geçmişte de çok fazla sporla uğraşmış. Zaten 10 yıldır spor yapıyor. Dövüş sporuyla uğraşıyor. Onun dışında burada farklı ilgi alanları olan insanlar var. Mesela Asım bilim ve evrene meraklıymış. Eğer sen de bilim ve evrene meraklıysan ve kendini geliştiriyorsan Asım'la bu konuda konuşman en mantıklısı olur. Ya da atıyorum burada LGS'ye hazırlanan ya da YKS'ye hazırlanan öğrenciler var. 20 yaşın üstünde, 25 yaşın üstünde insanlar var, 30 yaşın üstünde insanlar var. Yani birçok konuda kendisini geliştirmiş insanlarla aynı çatı altında gelişebiliyorsun. Ve hazır şunu görmüşken hemen söyleyeyim. Mesela soru cevap yayınının 5 gün içerisinde gerçekleştiği zaten topluluk kısmında gözüküyor. Direkt olarak buraya tıklayıp soru cevap zamanı geldiği zaman direkt buradan da katılabilirsin. Ve buraya da açıklamayı yazmışım. Genelde herkesin kamerasının açık olduğu bir toplantı oluyor. Kameranı açmak zorunda değilsin. Sadece açarsan daha güzel olur. Ve bana soruların yöneltildiği yayınlar oluyor. Genel olarak Gönenç Akademi gerçekten ucuz bir fiyata. Çünkü birçok kişinin katılmasını istiyorum. Ancak ücretsiz değil. Çünkü eğer ücretsiz olursa çok fazla kalitesiz insan da gelecek. Çok fazla huzuru bozan insan da gelecek. Ve mesela burada atıyorum Efe katılmış. Parasını ödeyerek katılıyor. Ve nezih bir ortama geldiğini biliyor. Ancak atıyorum Efe 7 Temmuz gününü paylaşmış. Burada yaptığı şeyleri paylaşmış. Bunun altına gelip de Efe'ye hakaret edecek, işte avokado mu yenir lan falan diyecek garip insanlar çıkabilirdi. O yüzden ücretli olmasının ancak ücretinin de makul bir fiyatta olmasının bir sebebi var. Çok daha pahalıya satılabilirdi ancak bu sefer gerçekten kendisini geliştirmek isteyen ancak milyonlar kazanmayan insanlar bu sefer burada bulunmazdı. Ancak inanılmaz ucuz da olabilirdi. 1 dolar, 2 dolar gibi. Kendisini geliştirmek istemeyen ya da bununla ilgilenmeyen ancak sadece nasıl bir ortam varmış bakayım diye gelmiş olan insanlar da olabilirdi. O yüzden uygun bir fiyata, gerçekten uygun bir fiyata, yani bazen fazla ucuz olduğunu düşünüyorum gerçekten. Bir topluluk kurdum. Gönenç Akademi. Eğer kendini geliştirmeye meraklıysan ve ileride gerçekten de son birkaç yılımı boşa harcamadım, çok fazla şey öğrendim, çok fazla iyi arkadaş edindim, kendi şehrimden çok güzel insanlar tanıdım diye düşünmek istiyorsan sen de açıklama kısmından aramıza katılabilirsin. Şu anda 40 kişi var. Maps kısmına girdiysen ve burada baktıysan, işte mesela ben Kastamonu'da oturuyorum ama arkadaşım yok. Herhangi bir şekilde aklında soru işareti kalmasın çünkü şu anda haftalık 7 ile 10 arası yeni üye katılıyor. Yani aslında bu birkaç ay sonra 100 kişiye ulaşacağız demek. Hatta 2 ay sonra 100 kişiye ulaşacağız demek. Bundan daha hızlı olabilir, daha yavaş olabilir. Ancak bu bir şekilde olacak. O yüzden sen de şimdiden eğer yerini ayırtırsan daha ucuz bir fiyata aramızda katılabilirsin. Çünkü 50 üye olduğu zaman fiyatı 14 dolara çıkartacağım. Şu an aylık 10 dolar ücret. Ve 100 üyeye ulaştıktan sonra da aylık ücret 19 olarak sabitlenecek. Çünkü bu hem içerisinin daha çok kalabalıklaşmasıyla hem de aynı zamanda artan kurs sayısıyla En azından Gönenç Akademi'nin değeri de artacağı için fiyat da artmış olacak. Şu anda katılırsan 50 üyeyi aşsa bile sen yine de 10 dolardan tabi tutulacaksın. Ama diyelim ki 50 üyeye yaklaşamadın. 50 ile 100 üye arasında katıldın 14 dolara. Sıkıntı yok. 19 dolar olduğu zaman da 14 dolardan tabi tutulacaksın. Yani asla herhangi bir şekilde sen katıldıktan sonra senin ödediğin paraya zam yapılmıyor. Bir de aynı zamanda şundan bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlar direkt olarak yıllık üyelik satın aldı. Ve şu anda Gönenç Akademi'de yıllık üyelik 79 dolar. Yani eğer yıla vuracak olursan 6 dolara denk geliyor. Yani aslında baktığın zaman neredeyse yarı fiyatına kayıt olmuş oluyorsun Gönenç Akademi'ye aylık olarak. Ve eğer sen şu anda 79 dolardan kayıt olursan önümüzdeki yıllarda da artık kaç yıl kalırsan kal buraya 79 dolardan tabi tutulacaksın. Yani aslında aşırı ucuz bir fiyata Gönenç Akademi'de yıllarca bulunabiliyorsun. Her ne kadar ileride atıyorum 500 dolar olsa bile yıllığı, 700 dolar olsa bile yine 79 dolar ödeyerek aramıza kalabilirsin. Benim sana vaat ettiklerim bu kadar. O yüzden eğer ilgini çektiyse açıklama kısmından inceleyebilirsin. En kötü anında bile en iyi hamleni yap. Daha sonra görüşmek üzere.